Konuşalım. Türk Amerikan İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı bizimle birlikte olacak. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cüneyt Bey. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle önceki gün yaşanan olayları nasıl gördünüz, nasıl izlediniz, nasıl takip ettiniz? Ee, çok da alışık olmadığımız görüntüler diyeceğim ama aslında Amerika'da şöyle bir geçmiş yıllara döndüğümüzde hayatını kaybeden sokak olayları, işte siyahi, beyaz karşıtı e, gösterilerde yaşanan olaylara baktığımızda e, çok da aslında büyütmememiz gerekiyor şu açıdan. Hani kongre binası olduğu için sembolik açıdan belki de bu kadar e, çok konuşuyoruz, öyle değil mi?
Ee, Cüneyt Bey, bu görüşünüze aynen katılıyorum. Çünkü neticede Kapitol, Amerikan demokrasisinin simge yapısı e, bu anlamda. Bu nedenle simgesi olması hasabıyla bu denli bir travmatik etki yarattı. E, neticede Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk defa e, yaşanan bir hadise bu. E, bir sadece bin sekiz yüz on ikide bir İngilizlerin işgal esnasında aynı kongre binasını yakması söz konusuydu. Ondan beridir ilk defa böyle ki o anılır her yıl. E, büyük bir travma olarak adlandırabiliriz. Hatta e, toplumdaki karşılığını şöyle ifade edebilirim. Yani bir Pearl Harbor veya bir on bir Eylül saldırıları kadar olmasa da ona yakın bir etki yarattı Amerikan toplumunda da. Yani bir e, hayrete düşürdü.
Hı hı.
Çünkü konular gerçekten, yani Amerika'daki bakış açısı itibariyle söylüyorum ben size, e, gerçekten ciddi bir travmatik etki yarattı. Çünkü bugüne kadar e, demo, Amerikan demokrasisinde e, seçimler sonucunda, efendime söyleyeyim, oranın e, seçim sistemine uygun bir şekilde iki turlu bir seçim, Seçiciler Kurulu Başkanı belirledikten sonra aslında altı Ocak'taki e, hadise e, kongredeki sadece bir tescilden ibaretti. Ama orada özellikle e, şu var, e, rekor oylar var iki başkan adayının da. Neticede ama çok kıl payı farklarla seçildi. Ciddi itirazlar var. Burada en önemli husus sosyopsikolojik etkisi bunun. Özellikle Cumhuriyetçi Başkan'a oy veren kitlenin seçim sonuçlarını e, kabullenmemesi ve buna hile karıştırıldığı yönündeki suçlamalarla ilgili ciddi şüpheye düşmesi ve bununla ilgili çok farklı tartışmalar yaşanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, ve bununla ilgili normalde başkanlık devir süreçleri e, çok daha böyle gerilimli seçimler de yaşandı. Hatırlayalım geçmişten. Mesela e, bir e, Bush-Al Gore seçimi de çok e, stresliydi bu anlamda.
Doğru.
iki bin yılındaki seçim ve o yıllardaki seçim yargıya da gidilmişti ama orada Al Gore e, geri çekilmişti ve hani Amerika e, Birleşik Devletleri'nin e, devlet imajına da gölge düşürmemesi anlamında seçim sonuçlarını kay-, e, kabul etmişti. Ama burada gerçekten Bu bir seçimin çok daha ötesinde bir sosyal olgu yarattı.
Hı hı.
Neticede şöyle ifade edebileyim ben size. Cumhuriyetçiler Amerikan muhafazakarlığını temsil ederler Cüneyt Bey. Ve bu anlamda mesela Tea Party dediğimiz olay vardır. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlık savaşının fitilinin yakıldığı Boston'daki İngiliz çay gemilerinin yakılması hikayesi.
Hı hı.
Ki o fikir soyundan gelenler özellikle Cumhuriyetçiler kanadında yer alır ve Amerikan bağımsızlığı, vatanseverliği olarak adlandırılır ki ve keza bunun büyük çoğunluğu Cumhuriyetçilerin e, kanadındadır. E, devlet e, kurumlarıyla da son derece yerleşiklerdir bu anlamda. Oradaki fikir, e, zihniyet hızlıca e, arttı ve daha fazla konsolide olmaya başladı. Yalnız şunu da ifade edebilirim. Amerika Birleşik Devletleri'nde belki e, Başkan Trump en fazla belki de kişisel fanı, kişisel fanatiği olan başkan olarak adlandırabiliriz bu anlamda. Çünkü e, o Trumpistler oluştu.
Yani bir Trumpizm oluştu. Siz de öyle düşünüyorsunuz, öyle mi?
Yani bir cumhuriyetçiliğin haricinde de bir Trumpistler oluştu. Öyle gözüküyor işin açıkçası ve bununla ilgili Cumhuriyetçilerde de görüş ayrı, ayrılıkları başladı. Aslında bu son derece barışçıl başlayan, e, barışçıl devam edebilecek hadise barışçıl şekilde devam etseydi emin olun kongre içerisinde itirazlar daha fazla olacaktı. Birçok eyalet seçimine itirazlar konservatörler tarafından yapılacaktı belki de. Yani iki yüz yetmiş e, oy tasdiklendi ama o tabii e, biraz o noktada biraz daha etkili olabilirdi sanki.
Evet. Hı hı.
Yani oradaki gösterinin çığırından çıkması e, Cumhuriyetçilerin ve Başkan Trump'ın aleyhine döndü tamamıyla diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Şimdi Süleyman Bey, anladığım kadarıyla hem Biden'ın açıklamalarına hem de Trump'ın açıklamalarına baktığımızda biraz daha durum sakin gibi gözüküyor. Yani belki de uzun bir aradan sonra, belki yıllar sonra ilk kez sönük bir başkanlık devir teslim töreni de yaşayacağız.
Evet.
Pandemi de var zaten. Ee, yani sönük, travmayı atlatmaya çalışan bir Amerika'da e, koltuk devir teslimi.
Tabii onun etkisi var zaten.
Öncesinde böyle hani azledilecek ya da görevden alınacak diye söylentiler de var. Ee, gerçekleşebilir mi?
Şöyle, e, Amerikan tarihinde üç veya dört başkan azil e, tehdidiyle karşı karşıya kaldı.
Hı hı.
E, yani baktığımızda şimdi en son hatırladıklarımızı ifade, mesela Bill Clinton da azil tehlikesiyle baş başa kalmıştı.
Hı hı.
Keza Başkan Trump da, ama Temsilciler Meclisi'nden geçmesine rağmen bu hadiseler Senato'da reddedildi.
Hı hı.
Neden? Çünkü Senato'da üçte iki çoğunluk gerekiyor. Yani yüz, yüz senatörün yetmişinin okey vermesi lazım. Buna evet demesi lazım ki bu tek teknik olarak da mümkün değil. Zaten başkanlık süresi E, şurada onun e, dolmak üzere, yani yirmi Ocak'ta neticede bir devir teslim söz konusu. Sembolik anlamda bununla ilgili şu günlerde yaşanan usuletle, suhuletle davranış şekli biraz da hani daha sağlıklı geçmesi yönüne, yani sağduyunun galip gelmesi açısından önem arz ediyor.
Hı hı.
Tabii tartışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor ama önemli olan bunun sonraki etkileri neler olacak?
Hı hı.
E, çünkü çok gerilimli bir Georgia seçiminin arefesine gelmesi. Neticede Georgia seçiminde biliyorsunuz iki senatör e, kıl payı farklarla kazandı demokrat adaylar e, bu anlamda ve Georgia eyaletinde otuz yıl e, aradan sonra ilk defa demokratlar e, kazanmayı başarabildiler. Ancak e, bu noktada bu kadar gerilimli bir seçimin üstünde üstelik hani Temsilciler Meclisi'ndeki e, üstünlüğünü korudu demokratlar, başkanlığı kazandı. E, Senato'da da e, hani üstünlüğü elde etmese de kafa kafaya geldi. İşte başkan yardımcısı Kamala Harris'in başkanlığıyla da elli bire elli konumuna gelince hani arzulanan mavi dalga gerçekleşmiş gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Tam o stresli seçimin ertesi gününe denk gelmesi de bu konuları tetiklediğini düşünüyoruz. Yani öyle öngördük işin açıkçası. E, tespitlerimiz bu yönde.
Şimdi işin ekonomi tarafına birazdan geçeceğim ama şunu da bir sormak isterim. Yani bir iş insanı olarak nasıl gördünüz? O gün, yani o günkü Trump'ın çağrılarına baktığımızda, daha sonra Biden'ın kürsüye gelip işte e, Trump'ı eleştirmesi, e, daha sonra Trump'ın attığı tweetler ve sonrasında yumuşaması. Yani daha önce bu işin peşini bırakmayacağız, sonuna kadar gideceğiz, hile var, biz kazandık aslında diyen, kolay kolay koltuğu bırakmayan bir Trump, daha sonra hangi risklerle kaldığını düşündü ki hani tırnak içinde geri vites attı ee, Sayın Sanlı.
Şimdi zaten e, Beyaz Saray'dan ardı ardına istifalar geldi biliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle kabineye yakın isimlerden de. E keza başkan yardımcısıyla ki Amerikan devlet sisteminde başkan yardımcısı son derece önemli bir mevkidir.
Hı hı.
Baktığınızda senatoya başkanlık yapacak kadar yetkilidir yani. E, artı devlet sistematiğinde de son derece etkilidir. Ve başkan e, devlet mekanizmasının birçok alanını başkan yardımcısı üzerinden kontrol eder.
Hı hı.
Mike Pence de düştükleri görüş ayrılığı ve bu noktada e, bir yol ayrımına gidilmiş olması da e, Başkan Trump'ın geri adım atmasına etken olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Evet. Şimdi gelelim, e, yani Amerika önemli çünkü yani dünya ekonomisine de baktığımızda hani şimdi o gün ekranları başında dünyanın farklı noktalarında izleyenler belki Amerika için oh ne iyi oldu diyenler de oldu ama e, işin bir tarafı da tabii ki piyasalar, ekonomi, yani Amerika sonuçta e, küresel bir güç, hem sermaye açısından, siz de bir iş insanı olarak e, en büyük ekonomisi, her ülkeyle bir anlamda e, ekonomik anlamda ilişkileri olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Dünyanın en büyük ekonomisi.
Dolayısıyla çok da Amerikan ekonomisinin e, çökmesi için bu yaşananların işte iyi oldu, daha beter olsun, işte şöyle olsun, kapitalizm çöksün şeklinde söylemler var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu yaşananların şu anki ekonomiye yansımalarını, yoksa daha sonra mı yansımalarını bunu göreceğiz?
Şöyle ki zaten dünyada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki e, İkinci Dünya Savaşı galipleri tarafından e, kurulan müesses nizam özellikle Berlin Duvarı'ndan sonra bin dokuz yüz doksandan sonra özellikle sistem sorgulanmaya başlamıştı.
Hı hı.
Çünkü iki kutuplu bir dünya üzerine kurgulanan bir dünya sistematiği söz konusuydu ama e, bu çerçeveden baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük e, savunma gücü, aynı zamanda dünyanın en büyük ekonomisi, e, çok uluslu e, örgütlerin kurucusu, zaten çok uluslu örgütlerin birçoğu da zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yer alıyor bu anlamda.
Hı hı.
Bununla ilgili bu sistem sorgulanmaya başlanmıştı ve sonrasında çok uluslu e, örgütlerin ve devlet üstü aktörlerin, çok uluslu şirket tabir edebileceğimiz devlet üstü aktörlerin daha fazla rol almasıyla bu sistemler sorgulanmaya ve neredeyse e, yıpratılmaya başlanmıştı. Dünyada serbest ticaret e, durma noktalarına kadar geldi. Yani bu geçtiğimiz yıllarda ben şu görüşe katılmıyorum. Hayır, kapitalizm çöker, çökmez. E, kapitalizm çökmez, tam tersine bizim esas korumamız gereken şey liberalizm. Serbest ticareti korumamız gerekir iş insanları olarak. E, kapitalizm çökmüyor. Kapitalizm bir şekilde hayat buluyor her zaman Cüneyt Bey. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde bile komünist rejim iktidardayken, Politbüro varken bile kapitalizm orada da bir hayat buldu.
Hı hı.
Devletin adı altında.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, dünyanın en büyük elmas e, firmalarının en büyük tedarikçisi o dönemde yine Sovyetler Birliği'ydi. Baktığımızda kapitalizm çökmez. Bugün Çin'in uyguladığı modelde kapitalizm çöküyor mu? Hayır, adına devlet kapitalizmi diyorlar.
Bu söylediğiniz çok önemli çünkü ek yapayım.
Serbest girişimin ö- Evet. Yani
Avrupa'dan da özellikle Almanya'dan e, bu kongrede yaşananlara dair şu değerlendirme geldi Alman Cumhurbaşkanı ve şansölyesinden. Bu liberal demokrasiye vurulmuş bir darbedir.
işte bunu e, aynen öyle.
Hı hı.
Kapitalizm çökmez ama liberal demokrasi çok hassas dengeler içerisinde.
Hı hı.
Çünkü dünyada yükselen bu totalit, totaliter rejimler, keza baktığımızda Çin daha önceki günlerde, çok da uzun tarih değil, bu dünyanın başına dert olan, yani belki de kendilerinin dert açtığı diyelim, bu pandemi virüsünün kaynağını araştırmaya giden Dünya Sağlık Örgütü çalışanlarını kapıdan bile içeriye almadı.
Şimdi bu bunlar gerçek dünyanın gerçek meseleleri aslında bunlar. Yani baktığınızda tabii ki dünyada seçimler olacak, protestolar olacak, onlar olacak ama neticede bizim ana e, akım fikrimiz nedir efendim? İnsan soyunun gelişmesi, varlığını korumak, çevreyi korumak, e, istihdamı arttırmak, dünyada gelir dağılımını adil bir şekilde dengelemek. Bu anlamda bir dünyanın yüzde yirmi beşi obeziteden hastayken dünyada yüzde yirmi beş insanın da aç kalmasının önüne geçebilmek. Bizim esas dertlerimiz bunlar olmalı.
Hı hı.
Ama bu noktada bunu da sağlayabilecek olan şey ne totaliter rejimlerdir, ne efendime ne, e, ne, baktığımız zaman e, e, elindeki e, farklı imkanlarla çok uluslu örgütler bunları gayret ediyorlar, uğraşıyorlar.
Hı hı.
Bir UNESCO gibi, bir Dünya Sağlık Örgütü gibi, Dünya Gıda Örgütü gibi kuruluşlar uğraşıyor ama baktığımızda esas dertlerimiz bu. Ama bunu da ayakta tutabilmemiz ancak bizim liberal demokrasileri ayakta tutmaktan geçiyor. Ee, ve keza biz de bu ligde olan bir ülkeyiz. Türkiye'de liberal demokrasi liginde olan, e, e, yani transatlantik değerlerine her anlamda bağlı olan, yüzü batıya dönük olan e, insanımızla, sosyal e, yapımızla, iş yapma biçimimizle ve e, eğitimimizle, öğretimimizle, e, ailemizdeki muhafazakarlığımızla gerektiğinde e, bu noktada efendime söyleyeyim yüzü batıya dönük bir yapımız var bizim.
Hı hı.
E, ve bu yapının en önemli değeri liberal demokrasidir.
Evet.
Liberal demokrasi zarar gördü mü? Evet, görüyor. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde de farklı sorgulamalar gelecektir. Avrupa'da da baktığımızda Fransa'da da ciddi hareketler oluyor. Sarı Yelekler hareketi pandemi öncesinde başladı. Halen sokak hareketleri pandemilere rağmen ve sokağa çıkma yasaklarına rağmen devam ediyor. Burada pandemi e, insan davranışında sosyolojik anlamda da sosyal psikolojik anlamda da birçok şeyi değiştirdi. Pandemi nedeniyle birçok halk e, hareketleri de ertelendi baktığımızda. E, bunların da yavaş yavaş bir öfke birikti. E, vatandaşların devletlerine karşı bakış açıları değişti.
Hı hı.
Keza burada e, Türkiye'nin mütevazi imkanlarına rağmen bu sınavdan e, iyi geçmiş ülkeler arasında yer aldığını da bir iş insanı olarak da belirtmek isterim.
Tabii.
Birçok e, farklı e, mecrada güçlü devletlerin vatandaşına yetemediği, efendim tedarik sefaleti yaşadığı hadiseleri de gördük. Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinde dahi tedarik sefaletleri yaşandı bu noktada ve Türkiye üretimden gelen gücüyle ve çabucak efendime söyleyeyim üretime akreditasyon sağlamasıyla bu flexible hareket etme yetenekleriyle özellikle buna dahil, bu taleplere dahil cevap verebildi.
Hı hı. Hı hı.
Keza e, kendi vatandaşımıza da bir şekilde yettik. Bu anlamda liberal demokra- demokrasiye inanan ülkeler liginde pandemiyle e, başarıyla mücadele edebilen bir Almanya gibi, Güney Kore gibi Türkiye'de isim olarak alınıldığı için açıkçası baktığımızda e, başarılı oldu.
Evet.
Ama Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüp baktığımızda orada çoklu eyalet yapıları, elli eyalet var aslında. elli eyalet dediğimizde buradan il gibi düşünüyor birçok vatandaşımız, izleyicimiz de ama her eyalet ayrı bir devlettir efendim. Birçok kanunu, kuralları farklıdır. Her eyaletin ayrı bir devlet bayrağı vardır. Her eyalet valisi ayrı bir başbakandır. Yani efendim söyleyeyim, yönetimleri farklıdır bu anlamda. Orada birçok anlamda federal yapıyla olan uyumsuzluktan ötürü federal, federal yapının da hükmedemediği noktalarda e, şu anda pandemiyle gerçekten mücadelede zorlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok iki yüz elli bin civarında Amerikalı hayatını kaybetmiş vaziyette. Peki bunun etkileri ne olacaktır? Şimdi de, demokratlar iktidara geldi. E, Amerika'da neler değişir, neler değişmez? Amerika Birleşik Devletleri'nde değişmeyecek olan şeylerden başlayalım isterseniz.
Ya açıkçası ben Sayın Sanlı şöyle yönelteyim.
Çin'in artık
Ya Biden'ın hani seçim öncesindeki vaatlerine de baktığımızda çok böyle Amerika'yı değiştirecek, böyle elinde bir sihirli çubuk var da işte şöyle dokununca sağlık sistemini, gelir dengesizliğini, adaletsizliği ortadan kaldırabilecek e, bir e, güce sahip olmadığını da görüyoruz.
farklı değil.
Yani hani tabii ekip var, arkasında ekip ama e, ya umut var mı Amerikan vatandaşlarından e, Biden'a yönelik?
Tabii.
Çünkü seçim öncesinde çok da fazla duymadık bu vaatleri.
Şöyle ifade edeyim, oradaki anketlerden biraz bahsetmek isterim.
Hı hı.
E, bu sohbetimizin, yani söyleşimizin bu kesiminde e, Başkan Biden'a oy veren e, kendi seçmenlerinin yüzde otuz dördü başkanın sağlığından endişe ediyor.
Evet.
E, yani işin açıkçası birinci husus bu. İkinci husus, e, yaklaşık e, yarıya yakın bir kısmı sadece Trump'a oy vermemek için, Trump'a tepki olarak, Baş, Başkan Trump'a tepki olarak Başkan Biden'a oy verdiğini ifade eden yarıya yakın kesim e, baktığımızda.
Hı hı.
Yani burada bir algı yönetimi e, söz konusu işin açıkçası.
Evet.
Pragmatist e, yaklaşımlar olmayacaktır. İlişkiler kurumsal seviyelere inecektir. Neticede Başkan Biden otuz altı yıllık senatörlük geçmişi olan Delaware eyaletinin senatörlüğünü yaptı uzun yıllar, otuz altı yıl. E, her ne kadar kendisi Pennsylvania doğumlu olsa da e, ve uzun yılların verdiği senatörlük ve dış ilişkiler komite başkanlığı, e, dış politika konusunda gerçekten uzman bir kişilik ve devlet yönetiminde de aktif. Yani esasında baktığımızda Başkan Biden dönemi e, pragmatik e, liderlikten daha ziyade kurumsal e, ilişki seviyelerini indirgeneceği, e, bürokratik seviyelerde yaklaşımların daha fazla ilerlenebileceği e, bir dönem olarak geçecektir. Keza e, şu an açıkladığı, görev yapı, yapmayı düşündüğü kabinesini irdelediğimizde, incelediğimizde de e, özellikle dış siyasette son derece etkin ve atak bir kadro e, oluşturduğunu gözlemliyoruz.
Evet.
Şu yorumları ben e, duydum. Hani Amerika Birleşik Devletleri kendi içine döner. Hayır, ben bu fikre katılmıyorum. Tam tersine son derece atak bir dış politika e, izleyecekler. Bunu da zaten e, Şubat'tan sonra biz de gözlemlemeye başlayacağız.
Onu zaten anladık. Ee, yani Biden'ın konuşmasında Putin'i dile getirerek aslında listede öncelikli olarak hangi ülkelerin olduğunu, hatta biz de bence o liste içerisinde ilk beş içerisinde yer alıyoruz. Sayın Sanlı, çok te- teşekkür ediyorum. Ee, belki son cümlenizi alayım ve sizi e, uğurlayayım efendim.
Altıncı sırada.
Son cümlenizi alayım.
Tabii ki e, bizim tavsiyemiz, çünkü bizim de karşı karşıya geleceğimiz ülke olarak hususlar var ama e, bu politika değişikliklerinden ötürü sadece bir Doğu Akdeniz'deki gerilim hattından dolayı e, odağımızı oraya vermekten ziyade, çünkü odağımızı oraya vererek o meseleleri çok fazla e, ancak zamana yayarak çözebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim daha çok özellikle birinci sırada yer alan bir Karadeniz politikasında e, Karadeniz'de Türkiye'nin ne kadar önemli ve değerli bir ülke ve devlet olduğunu, Hazar coğrafyasında, Orta Asya coğrafyasında, Orta Doğu'da, Afrika'da ne kadar etki gücü olan bir devlet olduğunu, Güneydoğu Asya'da Pakistan, Malezya, Endonezya üzerinde Japonya, Güney Kore ile beraber ne kadar eşgüdümlü bir ülke olduğunu pozitif anlamda yeniden hatırlatmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü bu ilişkilerin temelinde olduğumuzu hatırlattığımızda güneyimizdeki gerilim hattıyla ilgili gelebilecek streslerin yani en azından masaya bunu bilerek oturmalarını sağlamamız lazım. İşin açıkçası bizim gözlemlediğimiz perspektif bunu gerektiriyor.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı yayınımıza katıldınız. Kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler diliyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, üç buçuk yıllık Körfez